Gel, kaydırma. Sana güzel bir kahve yorumu. Hemen niyetini tut. Bu niyetle birlikte ne çıktıysa spontane söyleyeceğim ve en sonunda niyetini de söyleyeceğim, yorumlayacağım sevgili arkadaşım. O 3 tane müjdeli haber. Tabağın ortasında çok güzel de bir kalp. Bu kalbin ortası yaralı. Sen geçmişe dair yaralanmış bir kalple birlikte bir insana doğru yönelmişsin. O insan da seni kırmış ama şu anda kırgınlık, dargınlık var arada. Ama bu dargınlık bitecek. Tekrar bir araya geleceksin sevgili arkadaşım. Yalnız burada senin yaptığın bir hata var ki, bak bir hata var ki o kadar güzel gelmiş ki. Hep alttan alan sensin, hep o karşı tarafa kaybetmemek için evet sensin diyorsun. Sevdiğin için sürekli ödün veriyorsun. Bu karşıdakinin de totosu havaya kalkmış, kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyor. Anladın mı beni sevgili arkadaşım? Bunun bir toto aşağı inmesi lazım. Senin de kendine bir çeki düzen vermen gerekiyor. Neden çeki düzen vereceksin? Bunun her dediğine evet demeyeceksin. Bunun adı sevgi değil diyorum ben size arkadaşım. Dolayısıyla üzülen hep sen oluyorsun bu durumda olduğun için. İki tane müjdeli haberim var ve bir işten haber bekliyorsun sevgili arkadaşım. Bu haber olumlu olarak sana gelecek. Aile içerisinde, kendi çekirdek ailende bir tartışma var. Bu tartışmanın galibiyeti yok. Çünkü bir aile çatısı, buradaki insanlar birbirlerine laf, söz dalaşı yaşıyorlar. Bu söz dalaşı ve geçimsizlikse birbirinizin anlamadığınızdan kaynaklanıyor. Birbirinizin A harfini B olarak algılayan kişiler var ailede. Bundan dolayı kaynaklı. Bir o kadar da o kadar çok dedikodum var ki. Neden bu dedikodum var? Açık ve net söyleyeyim. Böyle bir insanla, şu anki kırgın olduğun, dargın olduğun insanla birliktelik veya bir evlilik veya bir görüşme yaşadığın için bir dedikodu var. Neden bu dedikodu var? Al vurun, al birinden vur ötekine diyor burada toplumdaki veya çevrendeki insanlar. Çünkü daha önceki ayrıldığın insana benzeyen insanla birliktesin ve bir o kadar da narsistle birliktesin ve sen bu insanla mutlu değilsin ama ısrarla bu insanın tekrar hayatına girmesini istiyorsun. Eyvallah, buyur, geliyor, girecek.